Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle görmüş olduğunuz gibi bu düğme süsü, yani giysilerinizi süsleyebilecek, düğmelere geçireceğiniz böyle çiçekli bir örgü, çiçek örgü düğme süsünü bugün yapalım inşallah, birlikte örelim. Bu benim erkek gömleği arkadaşlar. Ben daha iyi görünmesi açısından bunu kullandım. Oğlumun gömleği. Lif ipiyle ördüm. Hemen başlamak istiyorum. Dediğim gibi birlikte örelim inşallah. Şöyle hemen gömleğimizi alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve hemen başlıyorum. Öncelikle şöyle ipimizi bir sabitleyelim. Çok fazla sıkılaştırmadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Hemen birinci zincirimin içinden girerek kaydırmayla şöyle bağladım arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Pardon arkadaşlar, şimdi sadece bir zincir çekiyorum. Özür dilerim. Şimdi sık iğne yapmamız gerekiyordu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincir çekip baştaki sık iğnemin içinden geçerek kaydırmayla böyle bağlıyoruz. Fakat diğer rengime geçeceğim için bu şekilde şu an bırakıyorum. Hemen renkli yine lif ipimi geçiş yapıyorum arkadaşlar. Burada bu şekilde alıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bu ipimi de içinde saklıyorum. Hemen önündeki yuvaya gelerek İkili trabzan yapıyorum. 1, yine aynı yuva içine 2, yine aynı yuvanın içine 3 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hemen önündeki yine sık iğnenin üzerine batarak bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, şöyle saklayalım. 3 tane yine zincir çektim. Hemen önündeki sık iğnenin içine batarak 1, yine aynı yuvaya 2 ve yine aynı yuva içine 3 tane ikili yine trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir, önündeki yuvaya batıyorum. Yine 3 zincir çekip önündeki yuvaya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıramın sonuna geleceğim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Toplam 5 tane böyle yaprağımız olacak. 3 zincir çektim. Önündeki yine sık iğnenin içine batarak yine buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Arkadaşlar gömlekleriniz de hem renklenecek. Yeni yılda bence çok da güzel hediye de verebilirsiniz bu şekilde. Yani güzel hediyelik bence. Yeni yıla da kendi gömleklerinizi de bu şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şimdi tamamladık. Zincir çekip şöyle kesiyorum. Şöyle bunu da birazcık uzun keserek arkadaşlar. Şöyle bunu arkada birbirine bağlayarak tekrar kesiyorum. Şöyle alalım. Şimdi şunu hemen göstereyim arkadaşlar. Ben oğlumun gömleğinde şöyle daha iyi görünmesi için demiştim size. Bakın bu yuvalar bir tık daha geniş. Erkek gömleklerinin, bakın bunlar zaten küçük düğme olduğu için. Şöyle arkadaşlar bakın.
Ve uç kısmını da temizleyelim. Çok hoş oldu. Yeni yılda böyle kıyafetlerinizi böyle süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Fikir olsun istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz olarak abone olursanız beni çok memnun edersiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.